Nice.
Gördün mü ninja gibi nasıl sıktım
Not my game, sorry. Deve ne lan?
Ne?
Don't worry herhalde. Deve.
Oğlum beynim yetti abi, ben asla bulamazdım ama.
<laughs>
Nasıl çıktı lan o senden?
Biliyorsun oğlum bir şeyler. Ananı.
Hadi Ah siktir, bir tek Max'i kaldı.
Adamın çok yedi kaç can? Arda adamın çok yediğine bak.
Oh!
Arda!
Büyüyor Batu!
Arda!
Batu kocaman oldu Batu!
Back front'u yedi. Arda! Ananı! 8 canı var, kafayı yiyeceğim, bu ne? Önüm boş. Rafa Silva dribbling gelir mi?
Ananı 5'e atacak. 5'e atacak. 5'e attı. <laughs> Durdu durdu 5. gol attı ya. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun oğlum?
Ayar yaptım. Ben kullanacağım bu arada. A <laughs> Ne oluyor oğlum?
Gel lan.
<laughs> Ya hadi ya.
İki kişi gittik amına koyayım.
Bu arada ben 80 damage verdikten sonra insanlara güzel bir ödül alacakmışım. Çok merak ederim.
Ha, çok güzel ödül veriyor.
Bakayım kaç vurmuşum.
Arda, BJK Nergal beni bak botu yok etti. Hani dümdüz etti.
Batu <laughs> beni de kendisi durmuş.
Ali.
Ya yürü ya tuluma mı dedi?
Ananı ödüm bokuma karıştı.
Bunu bekliyordum.
Ödüm bokuma karıştı, anlatamam.
Reis Lübnanlı kullanmayı
Neyim ben? Ben neyim? Amına
Sen nesin ya? Ya çıkar.
Tecrübeli amına koyayım.
Power vuracak beyimiz.
Zaten
Sanki Batu otistik de takım olarak Batu'yu sevindirmeye çalışıyoruz. <laughs> Bak.
Of ya.
<laughs> Bir dahakine Batu. Hadi Batu yapabilirsin dostum. Ananın Tövbe yarabbi. İsabetsiz hedef 4 diyor. Şu ama ya. Bu kadar da belli etme ya. Bak daha aradan istiyor utanmaz. Pasta veremiyor. Böyle vereceğim.
Benim de bir konuşma şeyim olsaydı orada ölmüştü zaten.
Heh, fake'ler değil mi?
Çalıya. Ooo.
Güzel.
Kanka şaka mı bu a**ayım? Demeç yemedik.
Kafa çalışıyor ya. IQ dayak yiye yiye öğrendik baba.
<laughs> Leona'yı almam lazım.
Kim lazım bana burada? Sana Leona lazım, bana kim lazım?
Lan bu ne, bu set ne? <laughs> Nasıl geliyor?
<laughs>
Ben nereye koşuyorum? <laughs> Takımda böyle biri var ya. Ben nereye koşuyor olabilirim dostum? <laughs>
Bizim mevki mi değişti hayırdır? O ne ama? <laughs> Sergen Yalçın.
Ne zaman top Sergen'in ayağından çıktı, ben o zaman yardımcı oyuncu olduğumu anladım.
Ya güldürdüğün için atamadım ya. Konsol elimde.
Sırf pas verdim diye kaptırdı.
Hayır.
Yerse kale gel. Hadi bakalım.
Ana senin kaleye girmedi.
Benim kadar vurmaz. Ya yine kaybetti. Ay o kazan. Ne oldu?
Yo.
Kazan.
Şu an değişik. Seraphine ultiyi atamadı diye Ayo kazandı.
Aha.
Az vurdu, güzel.
Aa, güzel güzel. Aha 20K'yı geçti.
Şu an çok iyi. Aa, geçti.
5 mana ile geçti. Ne olacak?
Yok gerçekten ha. Baş melek attı diye.
Aha ne oldu?
Oldu prizmatik.
Yıldızlar uyandı.
<laughs> Ne oluyor? Devre kalktı ama.
<laughs>
Ne oldu şimdi? <laughs>
Oyuncuğumu da aha bende.
Penaltı vermedi.
Ne? Şimdi germe yapmaya. Ve
Ya Ali.
Oğlum sen de emin adımlarla 8. olmaya doğru ilerliyorsun. Tamam, biri senden daha hızlı gidiyor. <laughs> İki kişi senden daha hızlı gidiyor.
İki.
<laughs>
Bulamayız.
Bir şansımı deneyeyim dedim.
Tane versen ölürsün ya.
Tım yazıp gittim ya.
Hani Samira'ya Samiram da iş var.
Arda adam 9'a bastı Arda. Adam Varus girdi Arda.
Arda seninle oynayacağım.
Arda buradan çar çıkar. Bir şey yap lan.
Dur dur.
Yedekleri koy.
Ya ben Batu'ya diyeceğim.
Adam eksik oğlum, dur dur diyoruz. Lan zaman bitiyor.
Hadi sayı çıkar bir şey.
Al amına koyayım 3 tane Samira'yla çıkıyorum.
Çıkarttı. <laughs> Harbiden öyle.
Şimdi direkt koş. %100 alıyorum.
Tamam.
Sen orada kal. Çünkü biz gol yedik. <laughs> Santrayı yaparsın. Ben neredeyim? Benim yerim burası değil.
Onun avradı.
Ya Batu yerime geçmeden ah kaleci <laughs> çekiyorsun ya.
Al.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Ama sürekli ulti atıyorlar.
Ananı.
Ananı <laughs> ama güçlüymüş kanka, güçlüymüş. Pardon. Ama keseceksin lan. Ryze ulti aç oğlum. Şey Ryze nereden çıktı lan? Tüh. Ucu ucuna yeniliyor bu arada.
Evet bu arada. Eğer hepsini iç içe koymasam muhtemelen almıştım.
%90. %90 almıştı. Bir tükürdü çünkü 5 kişi falan gitti orada amına koyuyor. <laughs>
Muazzama 4 tane GP attı, bu ciddi koyayım.